iki bin yirmi dört yılı Osman Gazi ve on beş Temmuz Şehitler Köprüsü geçiş ücret tarifeleri aşağıdaki tablolarda verilmiştir. Verilen tablolara göre güzel filo araçlarının geçişleri için toplam kaç lira ödemesi gerekir? Tabloya baktığımızda birinci sınıf araç on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden yetmiş beş tane geçiyor. Fiyatı yirmi dört lira. yetmiş beş çarpı yirmi dört, beş kere dört yirmi, yirmi sekiz iki de elde var otuz, beş kere iki on, yedi kere iki on dört, bir de elde var on beş, bin sekiz yüz lira. yirmi tane ikinci sınıf Osman Gazi altı yüz kırk çarpı yirmi T L. Sıfırları sonradan ekleyelim. sekiz, on iki, on iki bin sekiz yüz T L. yirmi beş tane on beş Temmuz Köprüsü yirmi beş çarpı otuz, yedi yüz elli T L. Üçüncü sınıf yüz tane Osman Gazi yetmiş altı, yedi yüz altmış çarpı yüz, üç tane sıfır ekleyeceğim yetmiş altının yanına yetmiş altı bin T L. Dördüncü sınıf iki yüz tane on beş Temmuz Şehitler Köprüsü yüz otuz iki çarpı iki yüz, bu da yirmi altı bin dört yüz T L yapar. Toplam ücret için yetmiş altı bin, yirmi altı bin dört yüz, on iki bin sekiz yüz, bin sekiz yüz ve yedi yüz elli. Topladığımızda sıfır, beş, dört, sekiz daha on iki, sekiz daha yirmi, yedi daha yirmi yedi, elde var iki, altı, on iki, on dört, on beş, iki de elde var on yedi, on, bir de elde var on bir, yüz on yedi bin yedi yüz elli T L cevabımız D. Aşağıda verilen abaküste istenilen kadar boncuğun yeri değiştirilerek yeni sayılar oluşturulmaktadır. Buna göre aşağıda verilen sayılardan hangisi oluşturulamaz? Bize verilen abaküsteki oluşturulan sayıya baktığımızda üç, iki, sıfır, beş, bir, dört, sıfır, iki. Kullanılan toplam boncuk sayısı üç, iki daha beş, beş daha on, on bir, on beş, on yedi, on yedi tane boncuğumuz var. Oluşturacağımız sayı için yine on yedi tane boncuk olması lazım. dört, yedi, sekiz daha on beş, on altı, on yedi bu oluşturulur. beş, iki daha yedi, sekiz, altı daha on dört, üç daha on yedi bu da oluşturulur. altı, bir daha yedi, üç daha on, on iki, on sekiz bu oluşturulamaz. on sekiz boncuk gerekiyor. dokuz, bir daha on, on iki, beş daha on yedi bu da oluşturulur. Dolayısıyla C şıkkındaki ise oluşturulamaz. Cevabımız C.
Aşağıdaki şekilde A ve B makinesine atılan sayılar makinenin işleminden sonra C makinesine düşüyor ve C makinesinden çıkan sayıya akıllı sayı deniyor. Buna göre A makinesine atılan sayı bin sekiz yüz seksen bir, B makinesine atılan doğal sayı bin dokuz yüz yirmi üç olduğuna göre C makinesinden çıkan akıllı sayı kaçtır? A makinesine atılan sayı bin sekiz yüz seksen bir. Makineye giren sayı en yakın yüzlüğe yuvarlanıyor. Yüzler basamağında sekiz var. Yanında sekiz olduğu için yüzler basamağını bir artırıyoruz. Yani bin dokuz yüz. B makinesine giren sayı bin dokuz yüz yirmi üç. Makineye giren sayı en yakın onluğa yuvarlanıyor. Onlar basamağında iki var. Sağında üç olduğu için onlar basamağı aynen kalıyor. bin dokuz yüz yirmi. Toplamı en yakın yüzlüğe yuvarlanacak. bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz yirmiyi topladığımızda sıfır, iki, on sekiz, bir de elde var. üç, üç bin sekiz yüz yirmi. En yakın yüzlüğe yuvarlamak için yanında onlar basamağı var. iki aynen kalır. üç bin sekiz yüze yuvarlanmış olur. Bu da akıllı sayıdır. Cevabımız B. Aşağıdaki bilgisayar ekranında klavyeden bir sayı girildikten sonra bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Bu programa göre klavyeden on sayısı girildiğinde ekranda çıkan sayı kaçtır? Bize verilen bilgisayar ekranına göre klavyeden on sayısı giriliyor. Birinci adımda girilen sayıyı oku on. İkinci adımda girilen sayıdan üç çıkar. on eksi üç yedi. Sonucun karesini al. yedinin karesi kırk dokuz. Sonuç çift doğal sayı ise beşinci adıma git. Tek doğal sayı ise kırk çıkar ve ikinci adımdan devam et. Yani kırk dokuzdan kırk çıkarıyoruz. Kalan dokuz. İkinci adımdan devam ediyoruz. dokuzdan üç çıkardığımızda altı. altının karesini aldığımızda otuz altı. Sonuç çift. beşinci adıma gidiyoruz. Ekranda da otuz altı yazacağız. Cevabımız D.